O süreci, hani bu süre tanıdık bunlara.
Bağımsız siyaset çünkü.
Evet. O süreci bir gözünüzün önüne film şeridi gibi getirin. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu çıkıyordu. Mesela Ünal Çeviköz çıkıyordu. Mesela Mahmut Tanal çıkıyordu. Mesela Özgür Özel çıkıyordu. Mesela e, neydi onun adı? Bir, bir, bir siyasetçi, Diyarbakırlı İstanbul'dan milletvekili Sezgin Tanrıkulu çıkıyordu.
Sezgin Tanrıkulu, Siyah Sezgin.
Siyah Sezgin. Ne diyorlardı? Y P G terör örgütü değildir diyorlardı. Biz Y P G, Kemal Kılıçdaroğlu bizzat diyordu. Biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmüyoruz.
Vatanını savunan, vatanını savunan kişiler olarak görürüz dedi.
Evet diyorlardı. Hikaye bununla da sınırlı değil. Biz size burada sitcom'da mıydı o? Ee, Amerikalı generalin ya işte Y- Y P G, evet sitcom gibi doğru.
Ha ya ya. Sitcom gibi.
<laughs> Sitcom. Şimdi Y P G'li teröristin şey Y P G terör örgütünün yanına biz bir demokrasi ifadesi koyuyoruz. İşte Türkiye'ye yutturuyoruz dediği o açıklamaların görüntüsünü ve onu derken de salondaki diğer askerlerin gülüşmelerini de izletmiştik. Hikaye şuydu. P K K terör örgütü arkasında olanların, Avrupa'nın, Amerika'nın, İsrail'in ve diğerlerinin artık taşıyamayacağı bir noktaya gelmişti. Aleni terör örgütü. Türkiye bu konuda ısrarcı, oturulup kalkılan her yerde bu terör örgütlerine verdikleri desteği yüzlerine yüzlerine vurdu. Başka istihbarat teşkilatı, yabancı ülkelerin istihbarat teşkilatlarının ayağını P K K terör örgütünden kesti.
Doğru.
Gidemediler. Görüşemediler. Yani P K K artık taşınılamayacak bir yüktü. Onun yerine Kandil'de değil de Suriye'nin kuzeyinde adını değiştirerek, aynı terör örgütünün adını değiştirerek başka bir yapı oluşturdular. Şimdi P K K'yı bitirirken Y P G'nin yükselmesine müsaade etmeyen, bu oyunu, bu tezgahı gören bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Eğer Suriye'nin kuzeyinde bu mücadele ortaya konulmasaydı, birilerinin dediği gibi ya Y P G bir terör örgütü değildir, işte kendi topraklarını savunan savaşçılardır falan gibi buna kulak asılsaydı, Afrin'de ne işimiz var? Cerablus'ta ne işimiz var? İdlib'de ne işimiz var? Diyenlere kulak asılmış olsaydı, Tezkere meclis gündemine dahi getirilmemiş olsaydı siz Kandil'de, Hakurk'ta P K K terör örgütünü bitirdiğinizi zannedecek ama Suriye sınırında, burnunuzun dibinde hem de daha e, geniş bir alanda bir başka terör örgütüyle önümüzdeki kırk yıl, elli yıl mücadele etmek zorunda kalacaktınız.
Tabii.
Eğer on beş Temmuz darbe girişimi başarılı olsaydı, o siyasi irade de ortadan kaldırılabilseydi, yeni siyasi irade Suriye'nin kuzeyine dönüp bakmayacak, onlar orada açtıkları devasa tünellerle ve içini doldurdukları elli bin tır dolusu silahla günün birinde Türkiye'ye saldıracaklardı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
O çukurlar, o hendekler kurtarılmış bölgeler oluşturmak için yapılacaktı.
Tabii, bravo. Şimdi Türkiye'ye muhalefet tarafından siyasetsizlik dayatılıyor. İşte Mehmetçik niye şehit olsun ki, oraya niye gönderelim ki, bunu niye yapalım ki? İşte benim çocuğum işte gitti otuz beş gün askerlik yaptı, şunu etti, bunu etti, altı ay askerlik yaptı. Oraya işte TÜGVAlılar gitsin, o gitsin, bu, bunların hepsi siyasetsizliktir. Türkiye'ye dayatılan siyasetsizlik. Şimdi aslında demokratik yönetimlerde muhalefetin ortaya koyacağı alternatif siyasetlerin ne kadar değerli olduğunu hep birlikte biliyoruz. Yani mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Suriye siyasetini yüz seksen derece değiştirmek başlığı bir siyaset dizayn etme emaresidir. Yani Suriye siyasetini yüz seksen derece değiştireceğim. Evet, çok güzel. Siz muhalefet olarak alternatif bir siyaset ortaya koyuyorsunuz. İçini doldur. Siyaset burada başlıyor. Ne yapacaksınız? Esed'le görüşeceksiniz. Anladık. Efendime söyleyeyim. İçerideki sığınmacıları göndereceksiniz. Nasıl göndereceksiniz? Esed orada olduğu sürece içeriye gidecek bir tane Allah kulu yok. Onun için ne diyor? Oraya gerekirse bir Birleşmiş Milletler Barış Gücü görevlendireceğiz. Ya Turgay, Allah aşkına Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ana muhalefet partisinin ağzından çıkıyor bu laflar. Yahu zaten bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı çıkartıp oraya bir barış gücü gönderip belli bölgeleri uçuşa yasak bölge haline gelip de o insanları oraya gönderebilseydik bu sorunların hiçbirini yaşamayacaktık. Yani siz diyorsunuz ki ben Rusya'yı, Çin'i, Amerika'yı, İngiltere'yi, Fransa'yı ikna edeceğim. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden bir karar çıkartacağım ve bu kararla sizin yapamadığınızı yapıp bir Birleşmiş Milletler göndereceğim. Bak bu siyaset değil. Çünkü bu senin söylediğin olmuyor. Bu denendi. Yani bu bilinen bir şey. Şimdi sen diyorsun ki Suriye'de siyaseti yüz seksen derece değiştireceğim. İçini doldurmadığın zaman siyasetsizliğe mahkum ediyorsun. Mesela şu sorunun cevabını vermeli muhalefet. Suriye siyaseti yüz seksen derece değişecek. Tamam.
Y P G ile ilgili mücadeleniz nasıl olacak? elli bin tır dolusu Amerika, size elemanım diye hitap eden Amerika buraya silah gönderdi. Siz dostunuz Biden tarafından buraya gönderilmiş olan elli bin tır dolusu silahla da silahlandırılmış Y P G unsurlarıyla nasıl bir mücadele vereceksiniz? Bunun ne sorusu soruldu ne cevabı verildi. İşte bu siyasetsizliktir.
O soruyu sorduğunuz zaman diyor ki o ve benzeri sorular. Salih Müslim'i Ankara'da kırmızı halılarla karşıladınız.
Salih Müslim evet Ankara'ya Dışişleri Bakanlığı'nın davetiyle P Y D bu konularla ilgili silahlandırılmaya başladığı andan itibaren Türkiye'ye çağrıldı. Kendisiyle bu konu görüşüldü. Böyle yaptığınız takdirde P Y D'nin, Y P G'nin sınırlarımızın hemen dibinde bir P K K devleti oluşturmasına göz yummayacağımız kendisine tebliğ edildi. Tamam mı Turgay Güler? Bu tebliğin sonucunda da Türkiye dediğini yaptı. Afrin'e harekat düzenledi. Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'ne harekat yaptı. Tel Abyad'a, Rasulayn'a, Azez'e, Cinderes'e, Cerablus'a harekat yaptı. Dolayısıyla konuyu şirazesinden çıkartarak Salih Müslim'e aldık. İçeride görüştük, sanki içeride bir pazarlık yapılmış. Hadi siz de burada sınırda devlet kurun denmiş gibi konunun lanse edilmesi yine konuyu bir şekilde sulandırıp milletin kafasını karıştırmaktan ibarettir. Salih Müslim bir kez çağrıldı.
Bir kez, iki kez, üç, üç kez olsun.
İki kez, üç kez neyse kendisine olabilecekler tek tek söylendi ve bunlar yapılmadığı takdirde de bunlar olur dedi ve ne dediyse de size rağmen yapıldı ve o harekatlar icra edildi. Şimdi bu siyasetsizlik konusuna biraz temas etmek istiyorum. Şimdi beğenirsiniz beğenmezsiniz. Cumhur İttifakı'nın ve hükümetin bir siyaseti var. Ne diyor e, hükümet siyasetinde? Bir, kimlik inkarını bıraktık diyor. Bu diyor çok büyük yanlıştı. Kimlik inkarı diye bir şey asla kabul edilemez. Bununla ilgili bir barış ve kardeşlik süreci yaşandı ve bu süre içerisinde gazetesinden Kürtçe televizyonuna, T R T kanalı da dahil olmak üzere okullarda Kürtçe kurslardan Kürtçenin seçmeli ders olarak verilmesine kadar kimlik inkarı anlamına gelebilecek her türden husus ortadan kaldırıldı. Bu niçin? Terörizmin buraları bir bataklık olarak kullanmasının önüne geçmek için. Daha sonra dedi ki güvenliğin sağlanması Turgay Güler. Bu çok önemli. Neden? Bu bir siyasettir çünkü. Ben <coughs> bu bölgeleri bir huzur adası, huzur iklimini buralarda ihdas edemediğim takdirde iktisaden buralarda bir terakkinin olması, bir ilerlemenin olması mümkün değil dendi. Tamam mı Turgay Güler? Hı hı. Bununla ilgili olarak da yedi yüz on iki şehidimize mal olmasına rağmen bu bölgelerde güvenliği sağladı ve geldiğimiz noktada Türkiye Cumhuriyeti Devleti seksen bir vilayetinde organize sanayi bölgelerini açmış, kimlik inkarına son vermiş, güvenliği ihdas etmiş, havalimanlarını yapmış, efendime söyleyeyim e, bu bölgelerde üniversiteleri, hastaneleri, sağlık sistemini yoluna koymuş bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti haline getirdi. Şimdi bu bir siyasettir. Eğer siz bu siyasetin içerisinde kimlik inkarı ile ilgili süreci ortaya koymayıp sadece ve sadece öldürerek, katlederek burada bir şekilde barışı sağlamış olsaydınız belki bu programda ben bu kadar rahat konuşmazdım ve burada eleştirilerimi dile getirirdim. Ama ben hafta sonunda bizzat Diyarbakır'da Poşulu Y P G'nin şehir militanlarının halka kimlik sormuş olduğu meydanda Kürtçe, Türkçe şarkılar eşliğinde dans eden, halaylar çeken Diyarbakır gençliğini gördüm. Ve sana bir rakam vermek istiyorum. Biraz sonra konuya daha detaylı gireceğim. Gaziantep'in organize sanayi bölgesinde çalışan işçi sayısı iki yüz kırk bin civarındayken Diyarbakır Gaziantep'le aynı şartlara, aynı havalimanlarına, aynı gençliğe, aynı üniversiteye, aynı sağlık sistemine, aynı havayolu şirketlerine sahip olmasına rağmen organize sanayi bölgesinde çalışan insan sayısı on beş bin. Yani arada yaklaşık olarak on beş kat daha fark var. Neden? Çünkü Diyarbakır'ın terör ile anılan, sokaklarında insanların devlet otoritesini sarsıp insanlara kurşun sıktığı, oda başkanlarının öldürüldüğü, çukurların kazıldığı, şehir medeniyetinin yakıp yıkılıp yok edildiği bir Diyarbakır'la anılınca Diyarbakır'ın kendi zengin iş adamları da gitmişler, yatırımlarını Gaziantep'e yapmışlar. Şimdi bekliyorlar. Diyarbakır yatırım görmek istiyor.
Hı hı.
Şimdi bu bir siyasettir. Şimdi siz siyasetsizliğe boğup işi TÜGVA üzerinden kimsenin evladı şehit olmuş sulandırıyorsunuz.
Sulandır.
Bu siyasetsizlik muhalefet partisi tarafından masanın üzerinde tutulduğu sürece <clears throat> algılarla seçimleri iki bin yirmi üç yılında kazanacaklarına dair bir takım açıklamalar yapsalar da hakikat suratlarına öyle büyük bir tokat olarak gelecek ki, çünkü herkes bu siyasetsizliğin farkında.
Evet. Şimdi bir molaya gideceğiz ama gitmeden önce şu cümleyi kurayım. Ee, hem yeni çaylarını doldururken izleyicilerimizin aklında da şu soru kalsın. Duran Kalkan, yani P K K elebaşısı, yani P K K terör örgütü bu tezkereye savaş tezkeresi diyor. Bu tezkere için kendisini bitirecek bir tezkere olarak görüyor, değil mi?
Tabii öyle diyor.
P K K kendisine yönelik bitirme operasyonlarının tezkeresi olarak görüyor.
Bunun da askeri literatürde güvenlik anlamında ne geldiğini akademik bilgilerle bir sonraki bölümde açıklayalım.
Evet. Açıklayacağız. Yani kendisini bitirmeye yönelik olarak gördüğü bu tezkereye hayır veren C H P, Allah göstermesin iktidara gelse, bir, bir burayı düşünsün izleyicilerimiz.
İşte siyasetsizlik bu. Yani siyasetsizlikle
Sen buna hayır oyu verirsen ben şunu düşünürüm. C H P iktidarında savaşa, P K K ile savaşa hayır demiş oluyor C H P, değil mi?
tabii, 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 tabii.
Ben demiyorum bak. P K K diyor. Bir, bir düşünsünler.
Y P, Y P G ile ilgili ne yapmayı düşünüyorsun? P K K ile mücadeleyi nereye oturtuyorsun?
Ha.
Bu konularla ilgili tek kelime yapılmaması siyasetsizliktir. Ama gizlenen bir siyaset var Turgay Güler ortada, onu konuşalım.
Var. Evet. Bir küçük mola. Dönüşte burada olacağız. Bir çarpıcı video daha yayınlayacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.